Beş tane ülke var, biz altıncısı olduk. iki bin yirmi iki yılında ilk türbinimizi e, üretmiş olacağız. Türkiye'nin teknoloji ithal eden bir ülke değil, teknoloji satan bir ülke olması lazım.
Elektrik Üretim Anonim Şirketi uzun yıllara dayanan hidroelektrik santral işletim tecrübesini ekipman üretimine de yansıtmaya başladı. Şirket son ürettiği dev jeneratörle Türkiye'yi dünyada bu imalatı başarabilen altı ülkeden biri haline getirdi.
Bizim Keban'da sekiz ünitemiz var. sekiz ünitemizin e, doğal olarak türbinleri ve jeneratörleri var. Türbin ve jeneratör e, birbirleriyle ilişkilendirilmiş, tasarımdan itibaren e, ürüne geçirmiş e, ikilemdir. E, türbin kısmında biz çalışmaları yeni başladık ama jeneratör konusunda epey bir mesafe aldık. Çünkü EÜAŞ olarak daha önce e, sargılarımızı sarmakla ilgili zaten oluşmuş bir e, bilgimiz vardı, becerimiz vardı. Bunu jeneratör üretimine çevirmek için Keban'da yenileyeceğimiz, sıfırdan alacağımız bir e, jeneratörü e, kendimiz yeniden tersine mühendislik yaparak e, ihtiyacımıza göre tasarladık ve e, EÜAŞ'ın kendi atölyelerinde sargılarını, kolektörlerini, e, ürün üretimini yaptıktan sonra dışarıdan hiçbir hizmet almadan yüzde yüz e, EÜAŞ'ın imkanlarla, yani yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli değil, yüzde yüz kamu ve yüzde yüz EÜAŞ'ın mühendis ve teknisyenleriyle tamamen e, piyasadan ham maddeleri alarak üretimi tasarımdan e, testlerine kadar biz gerçekleştirdik. E, şu anda birinci ürün e, geliştirmesiyle ilgili çok büyük bir zaman harcamış olmakla beraber e, ikinci ürünü dört ay gibi bir kısa sürede tamamladık. Üçüncü jeneratörde artık e, know-how'ımızın artmasıyla beraber soğutma sisteminde yapmış olduğumuz yeniliklerle, gelişmelerle verimini arttırdık ve sadece e, jeneratörün soğutma sistemindeki değişiklikle otuz megawatt daha fazla enerji üretebilir hale geldik. E, şu anda da dördüncü üniteyi montajını yapıyoruz. Şubat ayında da devreye alacağız. E, Türkiye'deki diğer santrallerimize de jeneratör üretmeye başladık. Şu anda sadece kamuya, EÜAŞ'a üretiyoruz ama bu Türkiye'ye mal olmuş bir üretimdir. E, yerli EÜAŞ'ın üretmiş olduğu jeneratörlerle çok yakında enerji sektöründe e, ismini daha çok duyacağımız bir alana adım attığımızı söyleyebilirim. Beş tane ülke var, biz altıncısı olduk. Bizim ürettiğimiz jeneratör, altında türbinler var, türbinin üzerine jeneratörü kuruyoruz. Ama türbini kim üretecek? Onu da dünyada dışarıdan almak durumunda ülke. Ama biz türbin üretimiyle ilgili de iki bin yirmi iki yılında ilk türbinimizi e, üretmiş olacağız. Onunla ilgili mühendislik çalışmalarını, tasarım çalışmalarını çok ciddi bir noktaya getirdik. Yani Türkiye'nin teknoloji ithal eden bir ülke değil, teknoloji satan bir ülke olması lazım. Satabilmek seviyesine gelmek için de kendi ihtiyacımızı giderebilmemiz lazım. Bunun bizim görevimiz olduğu gibi bir inancımız var e, ve bu görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.